Saygıdeğer basın mensupları, ekranları başında biliyorsunuz salgının seyri ve gelen talepler doğrultusunda üretimin tamamen durdurulması gibi bir anlayışı hiçbir zaman benimsemedik. Ama üretimde devamlılığı sağlarken kırmızı çizgimizde çalışanların sağlığı oldu. Detaylarını birazdan paylaşacağım. Covid on dokuz hijyen, enfeksiyon önleme ve kontrol kılavuzu işte bu ruhu yansıtan bir belgedir. Hazırlık aşamasında Dünya Sağlık Örgütü, Sağlık Bakanlığı, Hıfzı Sıha Doktorları, Bilim Kurulu ve sektör temsilcilerinin görüşlerinden faydalandık. Hazırladığımız kılavuz tüm sektörlerdeki sanayicilerin enfeksiyon önleme ve kontrol prosedürleri hakkında bilgi sahibi olmasını amaçlıyor. Getirdiğimiz tedbirler sanayi işletmelerinde sektörel farklılıklar, çalışan sayısı ve operasyonel faaliyetler gibi detaylarda elbette uygulama farklılıkları olabilir. Buradan hareketle kılavuzda tutarlı ve esnek bir yaklaşım sunduk. Örneğin gıda üretim tesisleriyle demir çelik tesislerini aynı kefeye koymadık. Bununla birlikte firmalara yüksek maliyetlerde yüklemiyoruz. Yani basit ama etkili tedbirler alınmasını öneriyoruz. Pandemi koşullarında bu fir-, bu tedbirlere firmaların harfiyen uyması gerekiyor. Ancak bu kurallara uyulması halinde salgının üretime olan etkisi azalarak yok olacak, reel sektörün pandemiye karşı dayanıklılığı artacak ve dış talepte başlayan iyileşmeyle birlikte üreticilerimiz Covid sonrası dönemde rakiplerinin önüne geçebilecek. Değerli basın mensupları, kılavuzun içeriğine de kısaca değinmek istiyorum. İlk bölümde Covid on dokuzun bulaş özelliklerine yer verdik. Burada hastalığın hangi yollarla bulaştığı, inkübasyon ve enfeksiyon periyodu, damlacık temas ve solunum yolları önlemlerine ilişkin bilgiler var. İzleyen kısımda koruma ve kontrol önlemlerini açıkladık. Fiziki mesafenin korunması, maske takılması, uygun temizlik ve dezenfeksiyon işlemlerinin sağlanması ve el hijyeni gibi bulaşı azaltıcı tedbirlere yer verdik. Sanayi kuruluşuna girişte herkesin ateşi ölçülüp kayıt altına alınmalı. Eğer ölçülen değer otuz sekiz derecenin üzerindeyse ilgili kişi tesise alınmamalı ve on beş dakika sonra yeniden ölçüm yapılmalı.
Tekrarlanan ölçümde ateş yine otuz sekiz dereceyi geçiyorsa bu kişilerin en yakın sağlık kuruluşuna sevkleri yapılmalı. Yemekhaneler, üretim alanları, ofisler, toplantı salonları, mescitler, asansörler ve personel servisleri gibi ortak alanlarda da uyulması gereken kuralları belirledik. Fiziki mesafe kuralı olarak bir buçuk ile iki metrelik güvenli mesafe ayarlanmalı. Fiziki mesafenin sağlanmasının mümkün olmadığı durumlarda mutlaka maske, yüz siperliği ya da koruyucu gözlük kullanılmalı. Atıkların bertaraf edilmesi için de izlenmesi gereken adımları sıraladık. Örneğin maske, eldiven ve siperlik gibi kişisel koruyucu donanımların kullanıldıktan sonra ortadan kaldırılması ile ilgili işlemleri belirledik. Çalışan personele virüse ilişkin düzenli eğitim verilmeli, el hijyeni ve ortam temizliği ile ilgili Covid on dokuz farkındalığı sağlanmalı. Sanayi kuruluşlarımız tesislerinde güvenli ve hijyenik üretim yapmak istiyorlarsa kılavuzumuzda yer alan kuralların tamamına dikkat etmeliler. Detaylarını paylaştığımız bu kılavuz firmalara salgınla mücadele ederken sadece yol göstermekle kalmayacak. Aynı zamanda salgın sonrası dönemin ihtiyacı olan firmaların güvenilir ve hijyenik üretim standartlarına uygunluğunun belgelendirmesini de sağlayacak. Sanayi te- tesisleri kılavuzda yer alan standartları sağlıyor ve süreçlerini buna uygun yürütüyorlarsa T S E'ye başvurabilecekler. Bir kontrol listemiz olacak. Başvuran işletmeleri buna göre denetleyecek ve denetimi geçenlere adeta uluslararası bir kalite belgesi şeklinde Covid on dokuz güvenli üretim belgesi vereceğiz. Uluslararası diyorum çünkü daha standartların oluşmadığı bu alanda biz dünyada öncü olmak istiyoruz. Bu belgeye sanayicimize önemli avantajlar da getirecek. Örneğin çalışanların iş yerlerine güvenmesini sağlayıp verimlilik artışlarına katkıda bulunacak. Önümüzdeki dönemde uluslararası ticarette bu tip belgelendirmeler daha fazla ön plana çıkacak. Yabancı müşteriler muhatap olduğu firmaların hijyen şartlarını sağlayıp sağlamadığına çok daha fazla dikkat edecek. Üretimi güvenli koşullarda gerçekleştirenler piyasanın da hakimi olmaya başlayacaklar. Türk sanayicisi bu eğilime yön verebilecek kabiliyettedir. Açıkladığımız bu kılavuzun hayırlı olmasını temenni ediyorum. Güven duygusunu tüm ekonomik faaliyetlerin merkezine yerleştirmek istiyoruz. Bu, e, Covid on dokuz hijyen, enfeksiyon önleme ve kontrol kılavuzuyla ilgili biz açıklamamızı yaptık. Birazdan, e, T S E Başkanımız da, e, örnekleriyle, e, Dışarıda bunları siz değerli basın mensuplarımıza açıklayacaklar ve varsa içerikle ilgili sorularınızı da cevaplayacaklar. Ee, özellikle üretim tesislerinin e, bizden talep ettiği bir uygulamaydı bu. Yani sanayi kuruluşlarında çalışanların e, Covid testlerinin yapılması, böylece e, güvenli üretim ortamının e, sağlanması ile ilgili e, kimsenin aklında bir şüphe kalmaması, özellikle emekçilerimizin bu konuda e, rahat etmesiyle ilgili bir uygulamadan bahsediyoruz. Burada Sağlık Bakanlığımızla beraber çalışıyoruz. Sağ olsun onlar e, sadece sanayiye hizmet edecek e, laboratuvarları kuruyorlar ve alınan örnekleri test ediyorlar. E, pilot uygulama olarak Kocaeli'nde başlamıştık. Ankara'da e, test işlemleri devam ediyor. E, bu ay sonuna kadar e, bütün O S B'lerde bunu başlatmak istiyoruz ama öncelikle tabii ki sanayi şehirlerinden, büyük sanayi şehirlerinden başlamak üzere. Şunu söyleyebilirim. E, burada detaylı rakamları vermemiz belki uygun olmaz ama e, test vaka e, oranına baktığımızda e, binde üçler seviyelerinde bir rakamı görebiliyoruz. E, bu bizim açımızdan e, oldukça sevindirici. E, normal günlük açıklanan test vaka oranlarını zaten biliyorsunuz. E, bununla kıyasladığımızda e, üretim tesislerinde e, böyle bir rakamla karşılaşmış olmamız bizim açımızdan sevindirici. Üreticiler de bu manada aldıkları tedbirlerin e, işe yaradığını görmüş oluyorlar. E, orada rakamlar binde üçler seviyelerinde.